Merhaba Aran.
Merhaba.
Bugün ne gösterecektin?
Bugün yanımda Hakata no Hito, yani Hakata'nın kadını denen bir tane bir şey var işte. Benim dayım Japonya'nın güneybatısında bir tane Hakata denen bir şehir var. Oraya gitmiş, oradan da hediyelik almış.
Hmm,
Bayağı paketi de güzel, hoş böyle.
evet,
Hı hı. Zaten biliyorsunuzdur Japonya'nın böyle paketleme şekli güzel falan, hoş falan işte. Neyse, bundan almış, biraz merak ettim.
evet.
Hı hı. Açalım bakalım mı?
Tabii ki. Açarım bakalım.
Tamam.
Benim tahmin tatlı çıkar normalde bu paketlerden.
Hı hı. Hı hı. Şimdi paket de güzel. Yırtarak da açasım yok ama.
Aç aç.
Hı. Aman.
Evet, içinde kutu çıktı.
Hı. Aynen.
Ha, kutunu da açalım.
Kutu. Şöyle açalım. Neymiş bu?
Hmm, evet, tatlıymış gerçekten.
Bayağı ödüllü galiba burada. Mondere Selection diyor. Ödüllü bir tane herhalde.
Hmm,
Şey.
hmm.
Neymiş bu? Aynen.
Paketi de güzel ha.
Çok güzel ya.
Burada bir anlattığına göre bir matchayla.
Hmm.
Matcha mı? Matcha gibi rengi de normal yeşil çay.
He. Aynen yeşil çay.
Yeşil çayın yanında yiyebiliyor. Yani fark etmez.
O zaman geleneksel bir tatlı anladığım kadarıyla. Öyle mi?
Olabilir, olabilir.
Hmm.
Eskiden de vardır bu dükkan galiba.
Aynen bayağı bu şekilde paketi.
Hı.
Vallahi 3 tane paket açtık vallahi.
Ha, yuvarlak.
Böyle rulo şeklinde yuvarlak. Ortasında herhalde anko var.
Hı.
Anko herhalde tatlı şey fasulye.
Hı.
Bir çeşit tatlı fasulye. Ondan var.
Yer misin?
Hı, bakalım.
Nasıl tadı?
Dokusu bayağı şey yumuşak böyle puf puf. Hmm.
Yani rulo keki içinde anko var.
Aynen rulo kek içerisinde anko var. Şimdi aşırı tatlı değil. Bir de ben normalde ankoyu sevmem. Bu tatlı fasulyeyi çok fazla sevmem ama hani şey çok şey boğazda takılıyor falan diye ama bunda öyle bir şey yok. Hiç gıcıklık yapmıyor. Gayet güzel. Ben sevdim bunu.